Herkese merhaba. BasketZone T V'de yayınlanan The Zone programının dördüncü bölümündeyiz. Ee, bugün konuğumuz Seray Yıldırım. Kendisine çok teşekkür ediyorum bir kez daha. Ee, tekrar hoş geldiniz hepiniz. Şimdi BasketZone T V'de yayınlanan The Zone programında benimle berabersiniz. Ee, bugün basketbol adına yine hepinizin bildiği gibi, daha doğrusu formatı bilmeyenler varsa ben az çok bahsedeyim, ardından yavaş yavaş Seray abiyle beraber başlayalım programa. Ee, formatımız şu şekilde, şu anda Instagram'da canlı yayındayız. Ee, programı ben sunuyorum. Sorular yönelteceğim konuğuma, yani Seray abiye, bugünkü konuğum Seray abi.
Geliyor.
Tamamdır abi, hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum, çok iyiyim kardeşim, sağ ol. Sen nasılsın?
Eyvallah abi, ben de çok teşekkür ederim. Çok tekrar teşekkür ediyorum ee, kabul ettiğin için isteğimi. Sağ ol.
Ee, Ben teşekkür ederim kardeşim, ne demek, her zaman.
Yani çok, ya ben seni biliyorum abi zaten ama sen yine de kısa olarak kendinden bir bahsedebilir misin?
Ee, tabii e, ben e, on dört senedir profesyonel olarak basketbol oynuyorum. E, çeşitli takımlarda oynadım. Altyapım Banvit. Yani Antalya'da tabii ki takımlarda oynadım ama profesyonel olarak ilk Banvit'te altyapım. E, son olarak da şu an Beylikdüzü'nde oynuyorum.
Onu konuştuk. Yani e, çok iyi bir sezon geçiriyordu dedi senin için. Bu virüs olayları olmasa daha devam ederdim bence.
Evet, yani benim için keyifli bir sezon oluyordu açıkçası. Hani bayağı hem sayı yönünde hem de asist yönünde iyi geçen ve hani takım arkadaşlarımla iyi anlaştığım bir sezondu. Ama bu sezon tabii ki hepimizi işte bu maalesef ki korona muhabbeti yüzünden yarıda bıraktı.
Evet.
Bakalım, bekliyoruz haberleri. Yani olursa inşallah tekrar sağlıklı bir şekilde devam etmeye çalışacağız.
Peki sence ne olur bu durum yani? Devam eder mi? Sence normal mi etmesi peki?
Ya ben devam etmeyeceğini düşünüyorum ve devam etmemesi gerek bence. Çünkü yani ne kadar evlerimizde spor yapsak da hiçbir zaman takım sporu gibi olmuyor. Yani takımla yaptığımız idmanların yanından geçmiyoruz. Yani ve şu an hani iki buçuk haftadır yaklaşık hiç kimse idman yapmıyor. Sadece evinde ya da dışarıda koştuğuyla kalıyor. O yüzden de bu büyük sakatlıklara sebep olabilir başladığında. Yani başlasa bile en az bir, bir ay, bir buçuk ay bizim tekrar hani idman yapıp o maç temposuna hazırlanmamız gerek. Çünkü yani bir altı yedi hafta sonra takımlar playoff oynayacak. Playoff'larda da üç güne bir maç demek yani. O yüzden de bu tempoyu kimsenin kaldırabileceğini düşünmüyorum.
Basketbola nasıl, ne zaman ve nerede başladın?
Ee, basketbola altı yaşımda başladım. Ee, bayağı erken bir yaştı. Sebebi ise babamın o zaman, e, babam da zaten eski bir basketbolcu. O zaman da işte takım menajerliği yapıyordu Antalya'da birinci ligde. Onun sayesinde ve abim de tabii ki basketbolcu olunca hani bir kaçınılmaz oldu benim için basketbola başlamak. Sürekli onları izle, salonda hayatımın geçmesi. Yani bana bu neden oldu açıkçası. Yani altı yaşında ve Antalya'da başladım tabii ki, Antalya'da olduğum için.
Senelerde burada oynadın. Hatta en son iki bin on yedide buradaydın diye hatırlıyorum ben.
Evet, evet.
iki bin on yedide buradaydın abi.
Antalyaspor'daydım.
Şimdi Antalya, ben önemini e, merak ediyorum. Senin için ne anlam ifade ediyor? Yani ben bir benzetme yaptım dün gece bu soruyu hazırlarken. Yani LeBron için Cleveland neyse senin için de Antalya diyebilirim.
<laughs> Ya tabii ba- abartılı bir örnek ama yani kesinlikle Antalya benim için çok önemli. Çünkü ailem, sevdiklerim, arkadaşlarım burada ve bu şehri gerçekten çok seviyorum. Yani burada oynamak bence her oyuncunun hayalidir. Çünkü hem hava olarak hem Antalya şehir olarak çok güzel bir yer. Yani benim için önemi de zaten işte bütün sevdiklerim ve hani ailem burada olduğu için önemi çok büyük. Yani tekrar bir şansım olsa hani tekrar burada tabii ki seve seve oynamak isterdim.
Şimdi abi iki bin on üç iki bin on dört sezonu sizin, e, daha doğrusu Antalya'nın ligde zor da olsa kalmayı başardığı sezon.
Evet.
Darüşşafaka'nın da o sezon Süper Lig'e yükseldiği sezon. Doğru değil mi?
Doğru doğru ki evet.
Tamamdır. Şimdi o sezondan biraz bahsetmeni istiyorum ben. O sezondan e, bahsedebilir misin bize? Nasıldı? Ya eminim çok zor e, dönemler geçirmişsindir. Hem oyuncu olarak hem takım olarak geçirmişsinizdir. Bahsedebilir misin o sezondan bize?
Ya o sezon en güzel şey bir kere arkadaşlıktı hani yani büyüklerimiz vardı işte Berkay, ben, Arif aynı takımdaydık zaten o sezonda. Erkan da vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Erkan vardı, Burak abi vardı.
Ee, yani aynen. Evet, biz hani o takımın genç oyuncularıydık ama büyüklerimizle olan iletişimimiz çok kuvvetli olduğu için ve onların bize yakınlığı çok iyi olduğu için yani o arkadaşlık açısından hiç zorluk çekmediğimiz bir sezondu ama maddi açıdan çok zorluk çektiğimiz bir sezondu. Çünkü yedi ay paralarımızı alamadık. Yani zaten on ay para alıyoruz ve bu on ayın yedi ayını alamadığımız için hani hepimiz için çok büyük sıkıntı da geçti. Ama ona rağmen biz hani bir şekilde o takımı şey ligde tutmayı başarmıştık ama yine de bu yeterli olmadı ve kapandı ve tabii ki de bizim paralarımız da içeride kaldı ve hala herhangi bir ödeme alamadık.
Peki abi üzülüyor musun bu durumdan dolayı? Kapanması sence seni üzüyor mu?
Ya tabii ki üzüyor çünkü Antalya kesinlikle en az iki takımın rahatça liglerde yer alabileceği bir şehir. Yani baktığınızda hani küçük şehirlerde çok güzel takımlar var ama Antalya gibi birçok otelin, birçok hani ekonomik e, şeylerin yüksek olduğu bir yerde bir takım olmaması beni aşırı üzüyor. Yani burada oynarım oynamam ama kesinlikle burada bir ya da iki tane takım en az bulunması gerekiyor diye düşünüyorum.
Bence de doğru düşünüyorsun abi ama olmuyor yani. iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda da e, yine kapanma olayı olmuştu zannediyorum. Doğru değil mi?
Evet evet kesinlikle yine kapanma Antalyaspor bu sefer işte şey yaptı. Yönetim değişince bir kapanma kararı aldı.
Şimdi abi ben o iki sezon hakkında bir soru sormak istiyorum şimdi. iki bin on üç iki bin on dört sezonunda e, Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak e, sezona başlamıştı Antalya ve hala öyle devam etmişti. iki bin on altı iki bin on yedide Antalya Spor. E, arada farklar var.
Evet.
Şimdi salon değişikliği, e, Atatürk Spor Salonu'nda oynanıyordu maçlar ki bana göre Antalya'nın en iyi salonuydu. E,
Kesinlikle.
O Antalya Spor'a geçince maçlar on bin kişilik salonda oynanmaya başladı. Sen hangisini tercih ediyorsun? Antalya Büyükşehir Belediyesi mi senin için daha önemli, Antalya Spor mu?
Ya şimdi şöyle, taraftar açısından Antalyaspor tabii ki daha güzeldi ama e, salon açısından her zaman yani Antalya'da oynamış her oyuncu kesinlikle Atatürk'ü tercih eder. Çünkü oradaki atmosfer yani kesinlikle bambaşka. Orada her takımı her şekilde yenebilirsiniz yani. Ama işte on bin kişilikte yani o salonu dolduramadıktan sonraki ben dolu bir kere gördüm. O da Galatasaray'la yaptığımız hazırlık maçındaydı. Onun dışında hiçbir zaman dolu görmedim. O yüzden yani hiçbir taraftar desteğiniz olmuyor.
Evet, ben de.
O da tabii ki yani iç saha maçlarını etkiliyor. Ama hani Antalyaspor daha çok böyle isim olarak hani biraz da Antalya'yı temsil ettiği için herkes tabii ki bence de Antalyaspor'u tercih eder.
Şunu sormak istiyorum. O sezondan unutamadığın maç ya da bir anın var mı? Anlatabilir misin bize?
Ee, o sezondan yani bir an değil de maç olarak Akhisar maçı vardı içeride oynadığımız. İlk yarı yetmiş sayı atmıştık sanırım. Yani o zamanın skorları hani şu anki gibi tempolu oynanmıyordu yani. Şu an hani yüz sayıları görünce çok şaşırmıyoruz ama o zaman hani yani bizim herhalde en yüksek skor attığımız maçtı. O maçı hani ilk yarı yetmiş sayı attığımız için tek unutamadığım maç o maç diyebilirim. Anı olarak da takımın arkadaşlığı ve büyüklerimizle olan iletişimimiz işte sürekli altı yedi kişi birlikte gezebiliyorduk, birbirimizin evinde maç izliyorduk, işte kafedeydik falan, hep birlikteydik yani. Bu takımlar için çok önemli bir şey kimya olarak. O yüzden anı olarak da bunu söyleyebilirim.
Ee, abi o zamanlar bir maç vardı. Final Spor'la içeride oynadığımız maç. Antalya'da.
Hı hı. Hı hı.
O maçı ben sana az çok an- e, hatırlatayım, hem seyircilerimizin de e, biraz bilgisi olsun. Şimdi Final Spor'la oynuyoruz. E, her maç final niteliğinde bizim için. Yani kazanmamız gerekiyor çoğu maçı.
Hı hı.
E, biz maçın çoğunluğunda on on beş sayı öndeydik.
Evet.
Sonra bir anda bir şey oldu. Momentumun kurbanı olduk resmen. E, fark kapandı. Üçlük yedik ve maç uzatmaya gitti. O maçı hatırlıyor musun?
Evet. Evet evet hatırlıyorum hatırlıyorum. Ee, sağ forvetten galiba hatta son üçlüyü yemiştik. Öyle uzatmaya gitmiştik.
Evet, evet. Aynen öyle.
Aynen öyle. Ya, o maç gerçekten çok inanılmaz ama kazanmıştık maçı.
Evet, uzatmada kazanmıştık. Yani bizim ligde kalmamız için çok önemli bir maçtı yani kesinlikle. Zaten sonradan da bir maç kazanıp ligde kalmayı garantiledik.
Abi o zamanlar e, baş antrenör kimdi Antalya Büyükşehir Belediye'nin, ben bilmiyorum çünkü.
Ee, ilk şeyle başladık. Ee, kimdi? Ee, Ankaralı bir antrenörle başladık. Sonra o değişti. Şey geldi. Yine bir başka bir Ant- Ankaralı antrenör geldi. Serhan abi geldi. Serhan Aydan Arı geldi.
Ha, bilmiyorum abi.
Aynen.
Abi ben e, takımın yabancı oyuncularını da sormak istiyorum. Yani Henry Duby ve Damien vardı. Uzun.
Evet. Evet.
E, onlar hakkında ne düşünüyorsun?
Yani zaten bizdeyken Nike Team'de de oynuyordu.
Onlar çünkü
Yani takım arkadaşları Nike Team'de Kevin Durant falandı yani ta o zaman bile. Hani o Amerika'da bir gerçek bir efsaneydi yani kesinlikle. Damian da yani ikisi de müthiş karakterlerdi ve müthiş oyunculardı. O yüzden hani yani ikisi hakkında hiç kötü bir anım ya da kötü bir düşüncem olmadı. Hem oyunculukları olarak hem karakterleri olarak yani bize inanılmaz faydalı insanlardı.
E, abi e, Henry Doby peki nasıl, na- ne oldu da Antalya'ya geldi ya? Nasıl geldi Antalya'ya, anlamadım onu ben.
Ya biz de pek anlamadık ama o Türkiye'de oynamayı seviyor yani. Türkiye'de galiba üçüncü ya da dördüncü takımıydık biz diye hatırlıyorum. Çünkü başka takımlarda da oynadı. Yani galiba Türkiye'de oynamayı seviyordu. Bir de yaşı da bize geldiğinde otuz üç otuz dört yanlış hatırlamıyorsam. Yani kariyerinin bitme noktasıydı. Kesinlikle o ligin oyuncusu değildi yani. Bir üst liglerin rahat rahat oynayabilecek bir oyuncusuydu.
Senin kariyerin hakkında bir soru sormak istiyorum. Tüm kariyerine böyle baktığımız zaman tabii ki e, daha çok erken bırakman için, yani asla bırakamazsın tabii de, yani daha devamı olacak bu kariyerin. E, en çok şu ana kadar diyeyim o zaman, en çok zorlandığın olay ne oldu? Yani seni basketbola bırakma seviyesine getiren bir şey oldu mu, sakatlık, olay?
Ee, Allah'a şükür öyle bir sakatlık hiç yaşamadım. Öyle bir olay da yaşamadım. Yani basketbolu bırakmayı düşünmedim. Tabii ki soğuduğum zamanlar oldu ama basketbolu bırakmayı hiç düşünmedim. Yani o yüzden öyle bir olay yoktu ama en zor anım olarak yani Antalya'dan ayrılıp ilk Banvit'e gittiğim zaman diyebilirim. Çünkü on üç yaşındaydım ve hani on üç yaş bir insan için çok küçük bir yaş. Yani şehri, yani başka bir şehir görmemiştim Antalya dışında. O şehri bırakıp, sevdiğin insanları bırakıp, aileni bırakıp başka bir şehire, başka bir düzene, okula, işte takıma adapte olmak falan benim için ilk üç ay bayağı zordu. En zor anı olarak bunu söyleyebilirim.
Ne öğrendim? Yani Banvit günleri hakkında çok kısa e, bahsedebilir misin?
Ya Banvit çok farklı bir ekol. Yani çok zorlu, hani bildiğin komando eğitimi gibi bir eğitim var orada. Günde iki idman, üç idmanı görüyorsun her gün. Her gün farklı şekilde hani seni zorluyorlar. Bu yüzden hani bayağı zorlu bir süreç ama çok güzel bir süreç yani gelişimin için. Çünkü tamamen e, basketbol odaklısın. Salonun içinde kalıyorsun. E, yemeğin işte idman yapabileceğin, halterini yapabileceğin her şey salonun içinde.
Evet.
Yani salonda iç içesin. O yüzden basketbol dışında pek bir şeye odaklanamıyorsun. Bu yüzden de hani Banvit benim için yani hani basketbolcu olmam için en büyük hani özelliklerimin pekiştiği yer diyebilirim.
Hı. Bugün zaten bahsettim ben sana abi o durumdan. Geçen hafta e, konuğum Gencer Baytimur'du. Koç Gencer Baytimur. Kendisiyle e, geçen sezon Karesi'de çalıştınız.
Evet. Evet, evet.
Geçen sezon Karesi'de çalıştınız ve ben Karesi e, hakkında birkaç soru yönelttim kendisine. E, çok güzel cevaplar, çok güzel hikayeyi, hikayeyi çok güzel bir şekilde anlattı.
Hı hı.
E, ben kısaca senden, kısaca demeyeyim bu arada, istediğin gibi anlatabilirsin. E, bu hikayeyi biraz da senden merak ediyorum. Çünkü sen oyuncusun. Gencer Koç e, bir baş antrenör olarak anlattı. Bir de oyuncu gözüyle Karesi Spor günlerini anlatabilir misin bize? Karesi Spor inanılmaz başladı sezona. Ne oldu da üst lige çıkamadılar?
Yani öncelikle Gencer abinin sistemi bir kere çok farklıydı. Hiçbirimizin görmediği bir sistemdi ve hepimiz o sisteme ilk olarak adapte olmakta çok zorlandık. Ama adapte olunca çok farklı skorlar alınabildiğini, çok farklı oynayabildiğimizi gördük. Yani bir ara yüz on üç yüz on dört sayı ortalamayla oynuyorduk. Hatta Avrupa'nın, dünyanın en çok sayı atan ilk üç takımından biriydik. Ee, bu yüzden hepimiz için çok...
Avrupa'nın en yüksek, Avrupa'nın en yüksek sayı atan takımı.
Aynen. Yani, evet, bu yüzden hepimiz için çok farklı ve güzel bir sezon olarak başladı. Ee, on birde on bir yapmıştık zaten ama e, ilk maaştan başlayan e, maddi problemler ilk önce yabancı oyuncular, sonra da Türk oyuncuları bayağı kötü etkiledi ve en iyi oyuncularımızdan birini işte Gibson'ı bu yıl e, Denizli'de oynuyor. Onu kaybettik.
Evet.
O ayrıldıktan sonra da açıkçası toparlayamadık. Hem maddi olarak